Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar. Sitemizin sayfalarını yapmaya devam edelim. Bu dersimizde menü çubuğundaki siparişlerim sayfasını yapalım. Siparişlerim linkine tıklayalım. Bu sayfaya kullanıcının daha önceden vermiş olduğu siparişlerin listesi gelecek. Siparişi ne zaman vermiş, siparişteki ürün sayısını, siparişin toplam tutarını ve siparişin durumunu öğrenebilir. Ayrıca buradaki sipariş detay linkini tıklayarak bu sayfaya da siparişin gideceği adres bilgileri ve siparişte bulunan ürünleri ve fiyatı görebilir. Bu sayfaları yapmaya başlayalım. Page klasörüne sağ tıklayıp Add HTML diyelim. İsmi order yani siparişler olsun. OK diyelim. Bu sayfa ortak alanları kullanacak. Ortak sayfasına gidelim. Burayı olduğu gibi kopyalayalım. Gelip buraya yapıştıralım ve gerekli düzenlemeleri yapalım. Mesela buraya siparişlerim yazalım. Bu sayfa için tablo oluşturalım. Buraya table diyelim. Class verelim. Table, table bordered diyelim. Başlıkları ekleyelim. Table başlıkları için thead kullanılır. Buraya thead yazalım. Tr diyelim. Th içerisine başlıkları ekleyelim. Birinci sütun sipariş ID olsun. Buraya sipariş ID yazalım. İkinci sütun sipariş numarası olsun. Üçüncü sütun sipariş tarihi olsun. Dördüncü sütun ürün adedi olsun. Buraya adet yazalım. Beşinci sütun toplam tutar olsun. Buraya toplam fiyat yazalım. Parantez içerisine TL işareti ekleyelim. Altıncı sütun sipariş durumu olsun. Ve son sütun ise boş olsun. Buraya TH yazalım. Bu boş sütuna da sipariş detay butonu gelecek. Bu şekilde sütun başlıklarını oluşturmuş oluyoruz. Şimdi de sütunlara ürünler ekleyelim. Thead altına tbody yazalım.
TR diyelim. T-body kısmı için TD kullanılır. Buraya TD diyelim. İlk sütun sipariş ID olduğu için buraya 1 yazalım. İkinci sütun sipariş numarası olduğu için buraya TR-164 yazalım. Bir sonraki sütun sipariş tarihi olduğu için buraya 12 12 2020 yazalım. Bir sonraki sütun adet olduğu için buraya 10 yazalım. Bir sonraki sütuna toplam tutar bilgisi gelecek. Buraya 5000 TL diyelim. Bir sonraki sütun ise sipariş durumu gelecek. Buraya bekleniyor yazalım. Yani kullanıcı siparişi vermiş. Sayfa yöneticisinin onaylamasını bekliyor. Eğer yönetici siparişi kargoya vermişse buraya kargoya verildi yazılacak. Son sütuna da bir tane buton ekleyelim. Buraya A diyelim. İsmi sipariş detay olsun. Buraya href yazalım. 2 nokta ters slash page order details yazalım. Nokta html diyelim. Sipariş detay sayfasını birazdan oluştururuz. Bu linke bir class verelim. Btn btn primary diyelim. Uygulamayı bu şekilde çalıştıralım. Sağ tıklayıp View in Browser diyelim. Evet, gördüğünüz gibi verdiğimiz siparişin bilgileri buraya geldi. Sipariş numarası, siparişin tarihi, siparişteki ürün sayısı, siparişin toplam tutarı ve siparişin durumu gibi sipariş bilgileri buraya gelmiş durumda. Şimdi de birkaç sipariş daha ekleyelim. Burayı kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Buraya 2 diyelim. Buraya 165 yazalım. Buraya 10 yazalım. Buraya 100 diyelim. Buraya 2500 TL diyelim. Buraya kargoya verildi yazalım.
Bir sipariş daha ekleyelim. Yapıştıralım. Sipariş ID 3 olsun. Sipariş numarası 166 olsun. Sipariş tarihi 10 12 2020 olsun. Adedi 150 olsun. Fiyatı toplam tutar 1000 olsun. Sipariş durumunu değiştirelim. Paketlendi olsun. Şu an toplamda 3 tane verilmiş sipariş var. Uygulamayı kaydedelim. Sayfayı yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi 3 siparişin bilgileri buraya geldi. Şimdi de sipariş detay sayfasını yapalım. Page klasörüne sağ tıklayıp Add HTML diyelim. Buraya Order Details yazalım. OK diyelim. Bu sayfada ortak alanları kullanacak. Ortak sayfasına gidelim. Burayı kopyalayalım. Gelip buraya yapıştıralım ve gerekli düzenlemeleri yapalım. Buraya sipariş detay yazalım. Örnek siteye gidelim. Siparişlerim diyelim. Sipariş detay linkine tıklayalım. Bu sayfaya üst kısma sipariş bilgileri ve siparişin gideceği adresi yazarız. Alt kısma da siparişte bulunan ürünleri getiririz. Üst kısmı yapmak için Bootstrap sitesine gidelim. Burada sol üst menüde Documentation var. Tıklayalım. Burada Content linki var. Tıklayalım ve bu linki tıklayalım. Burada sağda Description List var. Tıklayalım. Bu yapıyı kullanmak istiyorum. Buradan copy diyelim. Gelip buraya yapıştıralım ve bu sayfayı kendimize göre düzenleyelim. Bu col sm3 kısmı sol tarafta satırın 1/4'ini oluşturur. Geriye kalan col sm9 ise satırın 4'te 3'ünü oluşturur. Başlıkları ekleyelim. Buraya sipariş durumu yazalım. İlk sipariş durumu bekleniyor olsun. Buraya bekleniyor yazalım.
Alttaki satır sipariş ID olsun. Buraya sipariş ID yazalım. Burayı silelim. Buraya 1 yazalım. Bir sonraki satır sipariş numarası olsun. Burayı silelim. Buraya sipariş numarası yazalım. Burayı silelim. Buraya TR-164 yazalım. Bu değerler şu an statik olan değerlerdir. Siteyi dinamik yapmadığımız için hangi sipariş detay linkine tıklarsak bu değerler gelecek. Devam edelim. Bir sonraki satır sipariş tarihi olsun. Burayı silelim. Buraya sipariş tarihi yazalım. Buraya da 10 12 2020 diyelim. Son satıra da toplam tutarı getirelim. Burayı silelim. Buraya toplam tutar yazalım. Parantez içerisine TL işaretini getirelim. Burayı silelim. Buraya 5000 TL diyelim. Bu şekilde uygulamayı çalıştıralım. Sağ tıklayıp View in Browser diyelim. Evet, gördüğünüz gibi sipariş bilgileri buraya geldi. Aynı işlemi adres için yapalım. Ama adres bilgilerini orta alana getirelim ki daha güzel gözüksün. Kod kısmına gidelim. Buraya DL'nin bittiği yere bir tane div ekleyelim. Class verelim. Col-md2 yazalım. Burayı boş bırakalım. Satırın ikili kısmı boş olsun. Adres bilgilerini geriye kalan onluk alana yazarız. Bir div daha ekleyelim. Class verelim. Col-md10 yazalım. Yukarıdaki DL'yi yani burayı kopyalayalım. Col md 10'un içine yapıştıralım.
Burayı adres bilgileriyle değiştirelim. Sipariş durumu yerine adres yazalım. Bekleniyor yerine Vatan Caddesi No 100 yazalım. Sipariş ID yerine şehir yazalım. Bir yerine İstanbul yazalım. Sipariş numarası yerine ilçe diyelim. Burayı silelim. İlçe yazalım. Numara yerine buraya Şişli diyelim. Sipariş tarihi yerine mahalle yazalım. Tarih yerine de merkez diyelim. Son satıra da posta kodu yazalım. Burayı silelim. Buraya posta kodu yazalım. Buraya da 0 34 00 yazalım. Uygulamayı kaydedelim. Sayfayı yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi satırın yani adres bilgilerinin olduğu kısım ikili kısmı boş. Tabi siz burayı boş bırakmayabilirsiniz. Adres bilgilerini de sipariş bilgilerinin altına yazabilirsiniz. Bu tamamen sizin tasarımınıza bağlı. Farklı olsun diye ben böyle yaptım. Sipariş bilgilerini ve siparişin gideceği adres bilgilerini yazdık. Şimdi de alt kısma siparişte bulunan ürünlerin bilgilerini yani ürün resmi, ürün adı, ürün fiyatı gibi ürün bilgilerini yazalım. Burada bir tablo oluşturalım. Daha önceden oluşturduğumuz tabloyu kullanabiliriz. Sipariş yani order sayfasına gidelim. Şu tabloyu alalım. Burayı kopyalayıp bu div'in altına bir tane boşluk bırakalım. Buraya yapıştıralım. Bu alanı da kendimize göre düzenleyelim. İlk kolona ürün resmi gelsin. Buraya resim yazalım. İkinci kolona ürün adı gelsin. Burayı silelim. Buraya ürün adı yazalım. Üçüncü kolona adet diyelim.
Dördüncü kolona fiyat diyelim. Buraya fiyat yazalım. Parantez içerisine TL işaretini ekleyelim. Alttaki kolonları silelim. Buraya resim getireceğimiz için buraya image src diyelim. 2 nokta ters slash content image 2 nokta jpg diyelim. Resmin boyutunu ayarlayalım. Buraya width diyelim. Çift tırnak içerisine 60 yazalım. İkinci kolona ürün adı gelecek. Burayı silelim. Buraya Samsung 6S yazalım. Tarihi silelim. En alttaki sipariş durumunu ve sipariş detay linklerini silelim. Siparişe birkaç ürün ekleyelim. Burayı kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Resmi değiştirelim. 3 JPG diyelim. Ürün adını değiştirelim. Mesela Asus bilgisayar yazalım. Adedi 100 olsun. Fiyatı 2500 olsun. Devam edelim. Buraya yapıştıralım. Resmini değiştirelim. Buraya 4 JPG diyelim. Ürün ismini değiştirelim. Mesela Casper tablet diyelim. Adet ve fiyat aynı kalsın. Uygulamayı kaydedelim. Sayfayı yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi siparişte bulunan ürünlerin bilgileri geldi. Sipariş ID'si 1 olan siparişin durumu bekleniyor. Sipariş numarasını, siparişin verildiği tarih, siparişin gideceği adres bilgileri ve siparişte bulunan ürün bilgilerini sayfaya getirdik. Üst menüden siparişlerim linkine tıklayalım. Siparişlerin listesi geldi. Sipariş detay diyelim. Evet, gördüğünüz gibi sipariş detay sayfasında sipariş bilgileri geldi. Dediğim gibi bu sayfayı istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze bağlı diyelim ve bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, hoşça kalın.